Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 14 Ocak Cuma İzmir At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İzmir'de gün üzerinde 6 koşu bir program vardır. Saat 7'de birinci koşuya altılı başlar. Biz birinci koşuya başlayalım arkadaşlar. Şartlı 4. 4 yaş Araplar 1200 metre kum. Bu da 2 numara Serkanoğlu Altaçı Banko'dur arkadaşlar. 2 numara Serkanoğlu Mertcan Çelik'le Altaçı Banko'dur. Bu da Zeynoş'umla mikser olmamış olsaydı direkt ben bank olarak öğrenecektim arkadaşlar. Ondan dolayı yanına yani ilk ayağı hemen kapattım arkadaşlar. Yana at yazdım. İlk etapta 6 numara Akdeniz Rüzgarı. Daha sonra 3 numara Bubu. 4 numara Dirlik. 1 numara Doğru Kanat. 7 numara Zeynoş'um. 8 numara Mikser. 5 numara Gülalar diyeceğim arkadaşlar. Ya 2 numarayı tek atacaksınız arkadaşlar. Ya da kapatacağız arkadaşlar. Saat 7.30'da ikinci koşu. Handikap 14. 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kum. Buraya altım 2 numara Akçatı. Erçan Akın'la. Daha sonra 7 numara Manası'nın anası. Orta ölçekli kura için bu iki at yeterli arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız 1 numara Polatlı Gülü, 3 numara Esmer Göz, 5 numara Meryemce, son olarak bu bombacı Hüseyin Şimşek'le 4 numara Çelik Nur'u dahil edelim arkadaşlar. Saat 8'e 3. koşu. Handikap 17, 4'te yukarı İngilizler 1900 metre kum. Burada ilk atım 1 numara Best Friend. Ağır kilo koşmaya alışkındır arkadaşlar. Sizlere bundan 15 gün evvel bank olarak önerdim.
Ben ata güvenim arkadaşlar. Önce rakibi 2 numara Junior Çınar. Daha sonra 4 numara Apple var. 6 numara Baştaner. 5 numara Billy Kid ve 7 numara Valiant King. Yani burayı da kapattık arkadaşlar. Saat 8.30'da 4. koşu. Kısa vade 6. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Burada 3 numara Hırçın Dostum Banko'dur. 3 numara Hırçın Dostum Banko'dur. Saat 9'da 5. koşu. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum. Burada 1 numara Big Winner alternatif bankodur. 1 numara Big Winner Özcan Yıldırım'la alternatif bankodur. Önce rakibi 3 numara Can Kral Barış Kurdu'yla. Daha sonra 4 numara Color of Fire Kurtelen atıdır. Son olarak 5 numara Dağ diyeceğim arkadaşlar. Saat 9.30'da 6. koşu satış 1 4 ve yukarı İngilizler 1600 metre kum. Burada 1 numara keskin nişancı orta ölçekli kupa için alternatif bankodur. 1 numara keskin nişancı alternatif bankodur. Önce rakibi 6 numara Libertador. Daha sonra 3 numara Powerov. Güvenmeyenler önce 1, 6, 3. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 11 numara Süper Baba, 10 numara Ralala, 9 numara Samyumi'yi değerlendirebilir. Arkadaşlar sıra 5 numara vardı burada. Bu 8 numara Maya Hanım'la 4 numara Engin Can var. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız yani bu 8 numara Maya Hanım'la 4 numara Engin Can'ı da değerlendirebilir. Arkadaşlar benim İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak. Bir numara keskin nişancı alternatif bakıyorduk. Öncelik rakibi 6-3. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 11, 19. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 8'de 4'e sıralamaya göre at alabilir arkadaşlar. Burada bir numara alternatif bankodur. Big Winner alternatif bankodur. Özcan Yıldırım'la. Rakip 3, 4, 5 dedim. Buraya 3 numara Hırçın Dostum Banko dedim. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dedik arkadaşlar. Yani burayı kapattık arkadaşlar.
Buraya orta ölçekli kupon için 2, 7 yeterlidir arkadaşlar. 2, 7. Arkadaşlar bu Görkem Ölçer Akçat'ya bilmiş olsaydı bu da direkt bank olarak önerdim. Mertcan Akın bu aprantiyi ben beğenmiyorum arkadaşlar. Yani ben 2 gündür söylüyorum. Ben bu çocuğa karşı herhangi bir yani şeyim yok. Çocuk at yani bilmiyorum, at bilişi hoşuma gitmiyor. Bugün Lollipop'ta da gördük arkadaşlar. Ha, Görkem Ölçer bilmiş olsaydı direkt ben bank olarak önerdim. 2-7. Daha da bir oynayan arkadaşlarımız 3, 5, 1, 4'ü değerlendirebilir. Burada 2 numara Serkanoğlu takipte bir at. Mertcan Çelik de kilosu ağır da olsa alternatif bankodu. Dişi seven arkadaşlarımız değerlendirebilir. Burada Mikser'le Zeynoş'um Serkanoğlu'nun bozarlar. Zeynoş'um da kaçaktır. Mikser de önde gidiyor. Dirlik'te. Daha sonra 6, 3, 4, 1, 7, 8, 5 dedim arkadaşlar. Yani kapattım. Arkadaşlar ben İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz arkadaşlar. Size 3 tane alternatif banko, bir de kurgu bankosu önerdim. Arzu sizindir arkadaşlar. Hepinizin şansı bol olsun. İyi akşamlar dilerim.